Geçti. Dönüp baktığınızda yirmi sekiz Şubat bitti mi? Toplumda e, konuşulan bu sözlerin neye tekabül ettiği bugün yapacağımız basın toplantısıyla çok pratik, çok günlük, ayan beyan ortaya konulacaktır. iki bin on üç Türkiye'sinde herkes özgürlüklerden bahsederken toplumda var olan travmaların barış sürecinde bir şekilde hal yoluna gideceği söylenirken ardı ardına İslami kimlikleriyle belli olan gruplara, cemaatlere, değişik sosyal kesimlere ardı ardına sekiz, on, on iki, on beş yıllık cezaları içeren cemaat üyesi olmanın yeni tanımı terör örgütü üyesi olmakla özdeşleştirilerek cezalar yağdırılmıştır.
Müslümanlara yönelik bu ikiyüzlü e, hukuksuz düzenlemenin ve e, e, sürecin Müslümanlar nazarında bilinmesi ve Müslüman kamuoyunun, e, sivil toplum kuruluşlarının ve medyanın bu konuya e, dikkat çekmesi ve ilgi duyması, duyarlılık göstermesi gerektiği kanaatini taşıyorum. Çünkü herkesçe malum olan bir şey ki bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Türkiye'de çalışmaya başlayan ancak bin dokuz yüz elli üçte e, Filistin'de Takiyüddin Ennebhani tarafından kurulmuş olan Hizb-ut Tahrir fikri ve siyasi bir çalışma yaparak Müslümanların tekrar İslami hayatı başlatmalarını sağlayacak mücadelesini devam ettiriyor. O günden bugüne hiçbir cebir ve şiddete başvurmadan çalışmaya devam eden Hizb-ut Tahrir, bugünden sonra da asla hiçbir zaman silahlı mücadeleye başvurmayacağını, Müslümanları inkilabi bir şekilde değişime e, zorlayarak, yani Müslümanları onlarla konuşarak, onlara tebliğ ederek ve onlara anlatarak tekrar İslami hayatın başlamasını sağlayacak fikri ve siyasi bir mücadele ortaya koyuyor ve birçok ülkede Hizb-ut Tahrir siyasi bir parti niteliğiyle kabul ediliyor. Yani ülkeler onun siyasi bir parti olduğuna kabul veriyorlar.
Buradan hükümete, özellikle hükümete, hükümetin e, mensuplarına seslenmek istiyorum. Sizler gerçekten on iki Eylül darbelerini, yirmi sekiz Şubat süreçlerini yargılıyorsanız, sorguluyorsanız, bu konuda samimiyseniz ve bir daha bu tür süreçlerin yaşanmamasını gerçekten istiyorsanız, o zaman son zamanlarda Müslümanlara yönelik bu verilen ağır cezalar karşısında susmamalısınız, harekete geçmelisiniz. Bu anlamda havcı, e, hakim, savcı ve e, H S Y K'yı, yani Hakim Savcılar Yüksek Kurulu'nun özellikle Adalet Bakanı'nı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, vicdan sahibi insanları ve bu konuda gerçekten samimi olan insanları acilen göreve çağırıyoruz. Eğer bunu yapmazsanız yarın öbür gün sizler de belki bu mahkemelerde yargılanacak ve belki çok ağır cezalara da tabi tutulacaksınız. Yani bizim
Hizb-ut Tahrir'e baktığımızda veya Türkiye'deki benzer davalara baktığımızda cebir ve şiddet kullanmayı zaten ideolojik olarak reddeden, zaten bir politik olarak reddeden, çalışma usulü olarak işte elli yıldır, altmış yıldır, işte altmış üç yılında beri işte Türkiye'de faaliyet gösteren bir yapıdan bahsediyoruz. Zaten böyle bir eylemi vuku bulmamış bir yapı terör örgütü sayılabiliyor işte bu kanun dolayısıyla ve bu kanundan kaynaklanan Yargıtay içtihatları dolayısıyla pekala bir örgüt, bir terör örgütü sayılabiliyor, pekala cezalandırılabiliyor. Tabii o örgüt bir terör örgütü olduğu için o örgüte maddi katkıda bulunanlar, o örgütün yayınlarını satın alanlar, o örgütün toplantılarına katılanlar da pekala bir örgüt üyesi olarak veya örgüt üyesi, üyesi olmasa bile örgüt üyesiymiş gibi cezalandırılacak vatandaşlar olarak devam edecek gibi. Biz e, bu hukuksuzluğun sonlandırılmasını ümit ediyoruz. Teşekkürler.
Evet, e, biliyorsunuz Hizb-ut Tahrir, demin arkadaşlarımızın söylediği gibi Orta Doğu'da pek çok ülkede, hatta e, Kuzey Asya'da da Türkiye Cumhuriyetler'de e, yaygınlığı bulunan bir e, siyasi parti. Şimdi e, Hizb-ut Tahrir'in Türkçesi ne oluyor? Özgürlük Partisi mi? Kurtuluş Partisi, yani Tahrir, hürriyetten, biraz kurtuluştan, evet. Yani evet, yani bir e, İslami e, evet tırnak içinde ama Kurtuluş Partisi, Özgürlük Partisi. Şimdi e, zaten terör örgütlerinin isimleri hep böyle oldu yani. Özgürlük vesaire. Yani demek ki bu siyasi muhalifleri e, bir şekilde baskı altında